Sevgili arkadaşlar, herkese tekrardan iyi günler. Baba Tarih Muhammet Öztürk'le tarih dersine nasıl çalışılır, tarih dersi nasıl öğrenilir, hangi yöntemler uygulanır, buna yönelik videomuzu izlemeye devam edeceksiniz. Ben de anlatmaya devam edeceğim. Daha önce iki tane video çekmiştik. O videoları lütfen izleyelim. O videolarda nelerden bahsetmiştik? Baba 4 adımdan bahsetmiştik. Bir defter tutmanın mantığını anlatmıştım size. Hatırlarsınız, belirli boşluklar bırakacaktınız ve önce içindekiler kısmını ve kronoloji kısmını oluşturacaksınız. Ayrıntıyı anlattım birinci videoda. Sonra ne anlattım? Kavram bilgisi neden önemli bunu anlattım. Kavram ve nasıl öğrenirsiniz? Neler yapabilirsiniz bunu anlattım. Sonra kronolojiyi anlattım. Kronoloji neden önemlidir? Nasıl kronoloji bilgimizi arttırabiliriz? Onu anlattım. Coğrafya bilgisini anlattık. Nasıl coğrafya bilgisini geliştirebiliriz ve neden geliştirebiliriz? Bunları anlattım. Daha önceki iki videomuzda anlattık. Bu üçüncü videomuz arkadaşlar, tarih dersinde nasıl çalışılır? Burada da farklı yöntem ve teknikleri vereceğim arkadaşlar. Bir kısmını yapan arkadaşlarım var. Karşılığını aldık bu arkadaşlarımızla. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ders çalıştım. Ders çalıştım, test çözdün. Öncelikle bol bol soru çözün, bol bol test çözün. Ve bu testi çözdükten sonra arkadaşlar yanlış yapıyorsun, olabilir, normal. Yanlış yapıyorsun, bakıyorsun cevaplara, ben bunu yanlış yapmışsın. Bazı yanlışlarını kendin görebiliyorsun. Ama her şeye rağmen kendi yanlışını görsen bile bazı sorularınızı kendi kendine düşünme. Ya ben burada niye yanlış yapamadım? Neyi bilmiyorum? Tüh, yapamıyorum. Arkadaşlar çekinmeyin, utanmayın, böyle bir şey yok. Gidin öğretmenlerinize soru sorun. İsviçreli bir bilim adamının yaptığı araştırmaya göre diye başlayayım cümleye. Daha böyle bilimsellik katayım. Öğretmenlerine soru soran öğrencilerin tarih başarıları soru sormayan öğrencilerden 5 kat daha fazlaymış. Ben bilmem, İsviçreli bilim adamları böyle diyor. Arkadaşlar çekinme yok. Biz öğretmeniz. Sizlere ders anlatıyoruz. Gelin sorun. Birisinden beğenmiyorsan git başkasına sor. Ondan beğenmiyorsan ama sor. Tarihte yaptığınız yanlış soruların cevaplarını öğretmeninize sorun. Neden? Bir, öğretmen sizle soru çözerken size bakar soruya, tamam mı? Bir, neden yanlış yaptığını söyler. Sana neyi bilmediğini söyler. Ve soruyu nasıl çözmen gerektiğini görürsün. Sana konuyu anlatır. Ve der ki sana bak bunu bilmiyorsun, bunlara çalış der. Veya bunu çözerken buna dikkat et der. Burası püf noktasıdır der. Soruyu çözme yöntemini bile kavratabilir sana. Öğretmenlerinize güvenin. Özellikle dershane geçmişi olup eskiden çok fazla soru çözmüş, lep demeden leblebi anlayan, sorunun böyle hemen uzaktan baktığı zaman neden yanlış yaptığını anlayan çok tecrübeli öğretmenlerimiz var.
Onlarla soru çözün. Bir soru çözme saatiniz olsun. Evet. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi tarih çalışırken kitabı nasıl okumalıyım? Şimdi kitabı alıyorsun, üniteye çalışacaksın. Osmanlı kuruluş dönemine, işte Kurtuluş Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemine çalışacaksın. Arkadaşlar konuyu alırken elinize kitabı alın. Önce ünitenin genelini bir okuyun. Bütününü bir okuyun. Okurken altını çizin bazı yerlerin, yıldızlar koyun. Hiç bak not alın demiyorum. Okuyun. Bir ünitenin genelini okumanız 20 dakikanızı alır. Okuyun. Altını çizin. Sonra yazmaya başlarken parçalara bölün. Önce şunu çalışacağım, yazacağım. Önce bunu çalışacağım, yazacağım. Sonra böyle devam edeceğim diye parçalara bölün. Hedef koyun kendinize çalışırken. Evet ben şuraya kadar, sonra buraya kadar çalışacağım. Sonra defterinize yazdınız mı? Notlarınızı çıkardınız mı? Israrla söylüyorum. Nasıl not tutmanız gerektiğini birinci videoda anlattım. Nasıl defter tutmanız gerektiğini. Sonra bitti mi? Oh bitti değil. Sonra al eline defterini ve bütün konuyu baştan sona tekrardan bir oku. Yani bütün parça, bütün ilişkisi var burada. Mesela şimdi baktın buraya balık resmi koydum. Baktın burada bir balık görüyorsun. 1, 2, 3, 4, 5 göz, vücut, gövde, yüzgeçler, kuyruk ve kuyruğun en arka. Görüyorsun. Önce bütünü gör. Sonra baştan başla. Göz. İki tane göz var. Gözün renkleri turuncu. Altta bir ağız var. Sonra gövdeye doğru gidiyor. İki tane elleri var. Eller aşağıda. Ama dikkat ederseniz gözün bir kısmı, bak ayrıntıya giriyorum. Üçüncü kısım. Sonra pullar var. Pulların altında yüzgeçler var. Üstünde yüzgeç var. İki tane yüzgeç. Yüzgeç mi diyorlar bunlar? Evet. Sonra kuyruğa gittik. Kuyruğun bir kısmı dörtte, bir kısmı beşte. Renkler sarı kırmızı. Pul pul olmuşlar. Güzel bir balık. Ayrıntıya gireceksin. Önce evet bu bir balık. Bu bir Osmanlı kuruluş dönemi. Bu bir Kurtuluş Savaşı. Genelini oku. Sonra özele gir. Parça parça böl. Parça parça oku. Parça parça not çıkar. Kendine hedefler koyaraktan ama en son bütünü tekrar okumayı, arkasından soru çözmeyi, çözemediğin soruyu öğretmenine sormayı unutma. Evet sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi coğrafya bilgisinin neden önemli olduğunu anlattım ikinci videoda. Anlattım. Onları tekrar etmeyeceğim. Ama dilsiz haritalar kullanın. Harita üzerinde yerleştirmelerde bulunun arkadaşlar. Dilsiz haritalar sadece coğrafyada kullanılmaz. Dilsiz haritaların olsun. Bunları defterine yapıştırabilirsin.
Bakın böyle bir dünya haritası verdik. Bir Orta Doğu haritası, Avrupa, Anadolu, Kıbrıs, Kuzey Afrika, Arabistan hepsi var. Akdeniz, Karadeniz. Bunu Osmanlı için kullanabilirsin. Yaz oraya. Burası Mısır. Şurası Mısır. Burası Trablusgarp, Tunus, Cezayir diye yaz. Balkanlar, Rumeli diye yaz. Anadolu diye yaz. Mezopotamya burada diye yaz. Hazar Denizi burada, Avrupa burada diye yaz. Dilsiz haritaları kullanın. Anadolu'da da kullanın. Özellikle Kurtuluş Savaşı döneminde İzmir'i Yunanlar işgal etti yaz. Antalya'yı İtalyanlar işgal etti diye harita üzerinde yaz. Harita üzerinde kullan bunu. Ve dilsiz haritalar kullanmak tarihte de çok büyük katkı sağlar arkadaşlar size. Evet. Sonra tarihte en çok sorulan sorular arasında özellikle KPSS'de de çok soruluyor ve AYT'de de çok soruluyor. Enler soruluyor, ilkler soruluyor. Şimdi defterinizin sonuna ve ayrı bir defteri de olabilir, ayrı bir deftere. Enler, ilkler listesi tutun. Bir, mesela örnek vermişim. Tarihte kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Türk adı ile kurulan ilk Türk devleti 1. Göktürk Devleti'dir. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlardır diye devam ediyor. İlkler, enler önemlidir. En güçlü dönemi Bilge Kağan dönemidir. En güçlü dönemi Atilla dönemidir diye böyle devam eden özellikler vardır. Düzenli ordunun ilk zaferi. TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk zaferi. TBMM'yi tanıyan ilk Avrupa devleti, TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti. Bunlar önemli. Ulusal egemenlikten ilk kez nerede? Enler ve ilkler sizin bilgiyi konunun içinden çıkarıp aldığınız bilgilerdir. Önemli bilgilerdir. Nirengidir bunlar. Önemli noktalardır. Konular arası bağlantı kurmanızı kolaylaştırır. Defterin sonunda veya ayrı bir deftere ünite ile ilgili enler ve ilkler listesi tutun arkadaşlar. Tarih öğrenmenizi kolaylaştıracak bunlar. Doğru, çünkü bunlar doğrudan soru olur. Bakın buraya ben 8 tane yazdım ya. 8'i de soru olur. Enler ve ilkler soru olur. Ve çok basit soru olur. Neden biliyor musunuz? Yani soru sorması çok kolay bir kere bunu. Yapması çok kolay. Yorum yok. Bilen yapar, bilmeyen bakar. Bu kadar basit. Tarih öğretiminde diğer bir konu sevgili arkadaşlar kendi tablolarınızı oluşturmanızdır. Şimdi bakın bir kitap alırken size ne dedim? Kitap alacaksın mesela. Konu anlatımlı bir kitabı alacaksın. KPSS, YKS kitap fark etmez. İçinde bir haritalar varsa al o kitabı. Ama çalışırken haritalarını incele. 2. Konuyu tablolaştırarak anlatan kitabı al. Hangi hoca olursa olsun.
Tablolaştırmak önemli ama ben sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Kendi tablonu kendin kullan. Kendi tablonu kendin yap. Bunu istiyorum. Ama bir kitapta tablo mu gördün? O tabloyu defterine yaz. Tablo neyi sağlarsa biliyor musunuz? Bilgiyi genel olarak görmenizi, üniteyi tek bir sayfada görmenizi sağlar. Bilgiyi organize etmenizi kolaylaştırır. Hele bir de tabloyu siz çiziyorsanız, siz yazıyorsanız var ya, tutmasın kimse sizi. Çok kolay tarih öğrenirsiniz. Tablolaştırmak, olayı şemalaştırmak ve olayı organize etmektir. Mesela ben burada bir tablo çizmişim. Orta Asya Türk Devletleri Ünitesi, Birinci Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Göktürk Devleti, İkinci Göktürk Devleti, Uygur Devleti. Bunlar biliyorsunuz o dönemdeki 5 devletimizdir. Ya yaz yanına. Kuruluş yıkılış tarihleri. Kurucusu bu, başkenti bu, en önemli hükümdarı bu, göçebe mi yerleşik mi, dini bu, en önemli özelliği şu, siyasi ilişkiler kurduğu devletler bu, kim nasıl yıktı ve diğer önemli özellikler. Bunu her ünitede yaparsın. Türk İslam devletlerinde bile böyle bir tablo oluşturabilirsin. Yap bir sayfa, yap iki sayfa yap. Her ünitede kendi tablonu oluşturabilirsin. Mesela Osmanlı Devleti ile ilgili verelim. Kuruluş yükselme, bu yükselme. İkinci Mehmet, İkinci Beyazıt, Birinci Selim, Birinci Süleyman. Pardon yanlış yazmışım. Birinci Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman. Arkadaşlar sonra Birinci Süleyman, İkinci Selim, Üçüncü Murat diye devam ediyor. Arkadaşlar bunların yaptığı, Balkanlarda yaptığı fetihler, Anadolu'da yaptığı fetihler, denizlerde yaptığı fetihler. Bakın tabloda görüyorsun. Net olarak bilgiyi görüyorsun, bilgiyi özümsüyorsun. Bu tablolar sizin bilgiyi organize etmenizi kolaylaştırır. Kendi tablonu çizebiliyorsan bu çok kolaydır, çok güzeldir. Şimdi gelelim kavram haritalarına. Kavram haritalarının birkaç türü var. Bunlardan birincisi zincir kavram haritaları. Her kitapta var. Tablolaştırmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. İşte Padişah Osmanlı Devleti'nde yönetim başlığımız bu. Altta padişah var. Padişahın altında Divan-ı Hümayun var. Divan-ı Hümayun'u Seyfiye, İlmiye, Kalem diye ayırmışız. Ya Allah aşkına hangi lise 10. sınıf, 11. sınıf ders kitabında bu yok? Hangi KPSS kitabında bu yok? Sen de böyle yaz defterini. Bir konuyu anlatırken konu anlatımında tablolaştırmamış mı? Ya sen tablolaştır. Bilgi bak organize etmeni sağlayacak bilgiyi. Tek bir bakışta bir sürü bilgiyi göreceksin. Bir sürü bilgiyi göreceksin. Bu bir zincir kavram haritasıdır. Bu da yine bir başka kavram haritasıdır. Ders kitabından aldım bunu. Lise ders kitabından. Her türlü kitapta var. Osmanlı toprak yapısı, miri arazi, mülk arazi. Mülk arazi ikiye ayrılır. Öşri topraklar, haraci topraklar diye ayırmış böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Sonra miri araziye ayırmış. Dirlik, başmaklık diye devam ediyor. Sonra dirliği ayırmış. Has Ahmet Timar. Bu tabloyu sen çiz.
Kitaptan yapıştırma. Kitaptan kesip yapıştırma. Kendin çiz. Kendin yaparsan %70'ler, 80'ler, 90'lara çıkarız, unutma. Rengarenk kalemlerini kullan. Kullan. Ama kendin çiz. Evet. Bakın hiyerarşik bir kavram haritası. Benzer. Ya kavram haritalarının anlamlarına çok takılmayın. Zincirmiş, hiyerarşikmiş. Sen ne demek istediğimi anladın benim. Sadrazam var, altında kubbe altı vezirleri, nişancı, defterdar var. Yeniçeri Asık. Ya bu şekilde kavram haritalarını oluşturmak da çok önemli. Bakın kavram haritaları oluştururken şuna dikkat edeyim size. Şunu söyleyeyim. Deftere çiziyorsun ya. Ya Allah aşkına defteri yarım sayfa değil, yukarısına sıkıştırma. Kavram haritasını komple bir sayfaya yap. Yan çevir, komple bir sayfaya yap. Evet. Gelelim diğer konumuza. Arkadaşlar, kendin için kayıt yap. O ses Türkiye, o ses tarih dersi anlatsın. Ey öğrenci arkadaşım, hangi bak ister KPSS ister YKS. Kendin için kayıt yap. Bilmediklerini veya zorlandığını düşündüklerini kaydet. Kayda isim ver. 10 dakikaya geçmesin ama 5 dakikaya geçmezse daha mükemmel olur ama öyle 10 dakikaya geçmesin, 7-8 dakikalık videolar, ses kayıtları. Otobüste misin, dolmuşta mısın? Tak kulağına dinle ya. Notunu aç önüne istersen dinle. Açmadan dinle, fark etmez dinle. Uyurken dinle, yatarken dinle. Şarkı dinleyip sevgiline düşüneceğine tarih düşün, Osman Gazi'yi düşün. Allah Allah. Şimdi bakın ses kaydı nasıl yapacaksın? Açtın telefonunun ses kayıt düğmesine. Kayıt 1. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi. Osman Gazi anlatmaya başla böyle. Anlat, anlat, anlat. Bitti mi? Sonra 2. Kayıt 2. Osmanlı kuruluş dönemi ikinci kayıt. Bitmemiştir çünkü tek kayıtta bitiremezsin. Sonra anlat, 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 anlat. Sonra devam. Kayıt 3. Bitirdin kaydı. Kayıt 3. Osmanlı Devleti kuruluş 4. Anlattın, anlattın. Bitti. Bu bak Osman. Sonra ne yaptın? Artık istediğin yerde, istediğin zaman bu kayıtları dinleyebilirsin. Hatta dinlerken defteri de açabilirsin. Tekrar olur senin. Ya diyorsun hocam tarihte tekrar çok önemli. Önemli tabii tekrar. Ama tekrar yapamıyorum hocam, çok sıkıcı oluyor. O zaman sen kendini dinlet. Kendine dinlet işte. Kendin kayıtlarını kendin dinlesin. Tekrar yapıyorsun. Bu da bir tekrar. Ve yine işi nereye bağlayacağız? Kendi kaydını kendin yapıyorsun. Kendi notunu kendin tutuyorsun. Kendin görüyorsun. Kendin düşünüyorsun. Başarın %70'ler, 80'ler, 90'lara vuracak. Çözeceksin. Bileceksin. Bir kere biliyorsan zaten çözeceksin soruları.
Evet. Anlatın. Bakın bu benim. Bunlar da yeğenlerim. Mehmet Fatih, Elif ve Can. Doğadayız. Zonguldak'ın yeşil ormanlarındayız. Böyle geziyoruz. Aldım karşıma anlattım. Onlara ejderhaları anlattım. Ejderha avcılarıyız biz. Önce sıkılırlar. Ama anlat. Arkadaşım. Kardeşini anlat. Kendini anlat. Anlatırken bir yandan da ses kaydı bile yapabilirsin. Bak geç aynanın karşısına. Anlat Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlat. Kültür medeniyetini anlat. Gel yeğenini al. Arkadaşını al, arkadaşım gel ben de şeyi çalıştım. Kurtuluş Savaşı hazırlık ünitesinde çalıştım, onu anlatacağım sana. Anlat, o canına minnet zaten. Kendisi çalışmıyor ya, başkasından dinlemek hoşuna gider. Ama dinlediklerinin sadece %10'unu öğrenecek o. Ama sen hem anlattığın için hem yaptığın için, düşündüğün için %70'ler, 80'ler, 90'lar tavan yapacak. Aynanın karşısına geç anlat. Ders anlatır gibi anlat. Evet. Tarihte kodlamalar çok önemli. İşin suyunu çıkarmadan, argo kelime kullanmayayım burada. İşin suyunu çıkarmadan, cılkını çıkarmadan kodlamalar yapın. Tarihte her şeyin kodlaması olmaz. Ama kendi kod, başkasının kodlamasına ihtiyacın yok. Kendi kodlamanı kendin yap. Saçma da olsa kodlamanı kendin yap. Evet, bazı noktalarda kodlama desteği alabilirsin. Öğretmenler olarak bizler de kullanıyoruz bu kodlamaları. Örnek vereceğim az sonra. Ama tarihte en baştan en sonuna kadar kod, bu kodu, bunun kodu neydi? Böyle bir şey olmaz. Her şeyin kodu olmaz ama öğrenemediğin şeylerin, zor öğrendiğin şeylerin kodlamasını yapın arkadaşım. Saçma da olsa. Mesela çok klasik eskiden beri ne deriz? Biz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılanları milat olarak kodlarız. Bütün öğretmenler öyle anlatır. Milat, Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan'la Dostluk Antlaşması, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Buna sen eklemeler yap. Eklemeler yap. O dönemde olan. Balkan Tayyaresi deriz. Balkan Antantını imzalayan devletler. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Böyle kodlamalar. Doğu sınırını çizdiğimiz antlaşmalar. Gazi Mustafa Kemal, Gümrü, Moskova, Kars. Ama arkadaşım şöyle anlatayım. Geri gelelim. Şöyle anlatayım. Bunun dışında özellikle bilinenler değil, kimsenin bilmediği kendi kodlamanı yap. Zor öğrendiğin şeylerin kodlamasını yap. Saçma olsun. Saçma olsun. Ama kendin yap. Kodlamalar önemlidir. Sevgili arkadaşlar, birinci ve ikinci dersimizden sonra bu üçüncü dersimizde ben size tarih dersiyle ilgili artık farklı yöntemler Bilinen de var tabii ki. Yöntemleri hatırlatmaya çalıştım. Bu dediklerimi yapmaya çalışın. Ama unutmayın, kendiniz yapın. %70'ler 80'lere kadar vuracak. Bundan sonraki dersimizde yine tarihte bireysel ve grup olarak yapabileceğimiz çalışma yöntemleri hakkında devam edeceğiz arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğiz. Tarih, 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 tarih. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videomuzdayız.